Ne yapayım bir dakika, geçici olarak görüntüyü kapatayım. İnsanlar gelince açarım. Bir gelsinler. Şurası kapalı mı? Kapalıymış, tamamdır. Bakalım etkileşim var mı? Bana yayın aç diyorsunuz da. Bakalım etkileşim var mı? Değil mi? Anca aç demeyin, aç diyorsunuz. Bakalım etkileşim var mı? Ha, gece yayın açtım size. Evet. Hoş geldiniz. Gece yayını, kısa yayın. Çok istediğiniz açtım. Tabii kısa yayın. Bakalım etkileşim olacak mı? Beni gördü kaçtı adam. Meyhane son durağım, kadehler şansım oldu. Meyhane son durağım, kadehler şansım oldu. Şu üç günlük sefalet aşk. Ezan mı okunuyor? Bana mı öyle geliyor ya? Sefalet aşkım oldu. Sevgine bilmedim. Bir gün olsun gülmedim. Özendim gülenlere. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Normalde yayınlara pek vaktim olmuyor da. Abele yolda eve gidiyorum. Muhabbetini açayım dedim. Sokakta olduğum için kamera açmadım. Hoş geldiniz. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet, like atan eliniz dert görmesin. Arada açayım kamera, arada kendimi göstereyim. Normalde yayınlara vaktim olmuyor da. Öyle bir eve gidiyorum tekim. Hem yolda vakit geçsin hem de bayağıdır yayın istiyordunuz arkadaşlar. Yayın açayım dedim. Kısa da olsa. Kimler burada? Nereden katılıyorsunuz? Nasılsınız? Sohbete yazarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar 15 kişiyiz. Yayını beğenir, kanala abone olursanız bir de sohbete de katılırsanız tadından yenmez. Nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz? Sesim net anlaşılıyor mu? Evet, evet, evet. Arkadaşlar arada açarım kamerayı, tamam mı? Zaten sohbete katılan yok. O yüzden çok da kamera yapmak istemiyorum. Ne aşkımı. Evet, evet. Ölgüncü. Sohbete yazan yok galiba ya, değil mi? Hadi size şarkı söyleyeyim bari. Yolda vakit geçsin. Normalde konseptimiz soğuk espriler. Videoları izliyorsanız bilirsiniz. Ama sohbete pek kimse yazmadığı için ben de şarkı söyleyeyim bari dedim. Sohbete yazarsanız biraz sohbet yaparız. Evet, evet. Mehtaplı gecelerde hep seni andım.
Ah, ah, hep seni yandım. Belki gelirsin diye boş yere yandım. Ah, ah, boş yere yandım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu canlı yayına gelenlere özel bir soğuk espri yapayım. Konseptimize devam edelim. Hani maksat konseptten de olsun. İlk adımı ben attım. O zaman büyük şehri de sen at. Espriyi dolaba koymuşlar. Ne olmuş? Üşütmüş, grip olmuş. Evet. Pişman doğmayan iki doğuştan feleğe düşman olmuşuz sanki. Bu ne aşktır ya Rabbi, öldürdü beni. Ne kendi güldü ne de güldürdü beni. Güldürdü. Arkadaşlar en güzeli ben yayını kapatayım. Çünkü sohbete katılan yok. Tadında bırakalım. Seviliyorsunuz. Şöyle yapayım. Bu yayını ben silmeyeceğim. Kalsın. Şu an yayın tekrarını izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Canlı yayın istiyorsunuz. Biliyorum. Ama pek vaktim olmuyor. Bunu da öyle bir boşluğumda yapayım dedim. Bilginize duyurulur. Anlayışınız için hepinizden Allah razı olsun. Videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.